Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiki söküm yapacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmasın çünkü hava yağışlı ve çok şiddetli bir eser var. Yağmurda söküm yapamıyorum. Şu anda birazcık da şöyle geride duruyorum. Hepinize sökeceğim. İçeride ayrı ayrı isimlerinizi söylerim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Çok şiddetli ve sefer oluyor bana. Şöyle uzakta durayım. Yağmurda da video çekemeyeceğim için çok özür diliyorum hepinizden. Size tek tek söktüklerimi göstereceğim.
Arkadaşlar ben şimdi tepsilerimi hazırladım. Şöyle tam 4 tane kargomuz var. Onları hazırladım. Arkadaşlar şimdi tek tek isimleriyle birlikte şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu tepsimiz Ebru Serkan Canbaz adına gidiyor. Neler koydum onları sayayım. Şöyle bir baldimiz koydum. Bakın daha anaç yaprağı bile üzerinde. Kendisi büyümüş. Şöyle bir grapto koydum. Şöyle bir özel türlerden bakın ortası renklenen bir tür bu. Şöyle bundan koydum. Videolarım için kusura bakmayın. Önceden söktüm çünkü çok yağış olmuştu. Videoyu çekemediğim için böyle hepsini topluca çekmek istedim. Şöyle bir aqualis koydum. Şöyle bir farklı bir tür galiba bu. Aqualis'e de benzetemedim ama bilmiyorum. Şöyle küba kekiği, iki tane gila yaprağı. Şöyle bakın ganzo. Böyle mosmor oluyor bu arkadaşlar. Kırmızı mor, aynı nar renginde. Şöyle bu hatta kristat olmuş, tek gövdeden 3 kafa çıkartmış. Şöyle birkaç yaprak koydum. Şöyle bakın lotus. Benim o kenarları beyaz olan lotusumdan ve altı full bebekli arkadaşlar. Şurası, şurası, şurası alttan bebekliyor. Ve asıl istediği Lola. Bu benim anaçtı. Ama vereyim dedim ve verdim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Gül formunda pembe pembe renkleniyor. Şöyle Magic Red. Bir tane de yanında bebesi vardı. O düşmüş ama kökü de var. Ondan sonra bir tane şöyle Powder Puff arkadaşlar. Çok güzel ve çift kafalı. Sonra yine şöyle bu kızçeden aldı. Yine Lotus ve Powder Puff.
Arkadaşımızın tepsisi böyle. Çok güzel türler yaptı. Seçimli türler arkadaşlar. Bunlar bilginiz olsun. Şöyle inşallah kalite görüntüsü olarak da güzel çıkıyordur. Ebru Serkan Canbaz adına giden kargomuz hazır. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu tepsimizde Hafize Aydın Hanım'a gidiyor. Bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Yayına girer. Şöyle göstereyim. Şimdi bu da Ayla Hanım'a gidiyor. Ayla Musa Yılmaz. Şöyle bir tane Romeo istedi. Bakın arkadaşlar, ben şöyle 5,5'luk saksıdakileri satışa sunmuştum. Oradan seçim yapılıyor. İstenilen türleri koyuyorum. Çok güzel bu. Bakın kızaran ucu tırnaklı bir tür. Özel türlerden. Şöyle Pikrus. Ondan sonra şöyle Opalina. 3 adet Opalina istediği Opalinalar bitti artık arkadaşlar. Trompettam da yok. İstemeyin. Gözünüzü seveyim. Yok yani, trompetta da yok. Şöyle bakın. Şuradan da bir kabartısı çıkmış. Ve 3 kafa arkadaşlar. Şu arada da bir kafası var. 3 kafa. Şöyle Vera. Şöyle bakın Subsessilis. Şu türüm böyle top top olan bir tür. Onu söylemiştim. Şunları koydum. Tamam. Bu Ayla Hanım'ın kargosu da böyle arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Bu da sukulent sevdalısı. Şöyle bunda Instagram hesabı var. Şöyle bir lotus. Bakın yine beyaz. Kenarları kontürlü olan böyle beyaz beyaz kontürleri var. Magic Red'ler, Purple Pearl'ler, Subsessilis. Ondan sonra Metallica Pearl. Bakın bu küçükken bunlar hep birbirlerine benziyorlar. Ama ben anaçların dibine koyduğum için karıştırmıyorum. Şöyle şu farklı. Şöyle şu tür Aqualis koydum anaç. Şunlar Ellen arkadaşlar. Şu Comixtum, bakın altı bebekli. Şu kamp ateşi köklenmişti artık. Şu baldi, bu anaçtı. Şurasından kök vermiş, çıkarttım. Şöyle pikruzumuz var. Şöyle iki çeşit Vera ve Graptolar.
Bu ne? Bu ne? Bu da Grapta olabilir. Şöyle pembe Bangkoklular. Bakın Fitkoi'me bakar mısınız? Böyle bir yaprağı parmağımın uzunluğunda arkadaşlar, bakabilirsiniz şöyle büyüklüğüne. Ve şöyle bebeğini büyüttü. Hatta şuradan da bir tane yavru mu geliyor artık, ne geliyorsa. Bir de şöyle alttan ve bebeleri çıkmış. Halen daha çıkmaya devam ediyor. Bir iki tane bebesi var galiba gördüğüm kadarıyla. Şu arkadaşlar birkaç tane vardı. Louis 026, biliyorsunuz anacını kaybetmiştim. Bunu büyümeye almıştım. O da büyümüş. Şöyle köklü. Şöyle Dark Vader'ım var. Bakın. Harika. Yapraktan yetişme arkadaşlar bunlar. Şöyle köklü, hafif kökleri oluşmuş bir Pulvinata Devotion özel türlerden. Küba kekiği koydum. Şöyle verigatalı tesbihim vardı benim. Böyle alacalı, pembeli falan oluyor. Uç kısımlarından da belli. Bakın. Sonra şöyle klavatum koydum. Bakın yine özel türlerimden koydum. İsmi aklıma gelmedi yine. Burada da var bir tane Bangkoklumuz. Şu benim böyle gövdesi ağaç formunda ve renklenen bir türüm. Hayır, Blue Elf bu. Blue Elf'le o benim türüm çok benziyor birbirine. Onu nereye koydum? Nereye koydum? Burada var mıydı? Hah, bakın. Bunlar ikisi birbirine çok benziyor ama farklı türler. Birinin yaprağı daha böyle uzun, yukarıya yukarıya gidiyor. Biri de şöyle uçlarından pembeleşiyor. Comicstum ama bu ya. Bir dakika. Bunda Comicstum'da benziyor. Bir dakika. Bulacağım şimdi size onun aynısından. Bir saniye. Heh. Şu tür arkadaşlar. Bakın. Şu tür. Bir de şu tür. Çok farklı. Bu gövdesi ağaç formunda, ortasından renklenmeye başlıyor. Şu da tamamen renklenen bir tür. Şu arkadaşınkini koyalım geriye. Karışmasın. Ve bakın anaç yaprağı halen daha üstünde olan kısça. Pembeleşmiş, morlaşmış. Renkleri değişiyor.
Evet, hepsini saydım arkadaşlar. Bu da kime gidiyor dedik? Sukulent sevdalısı Instagram hesabıyla bana ulaşan hanımefendiye gidiyor. Güzel günlerde büyütsün. Evet arkadaşlar, şöyle 4 kargoyu çıkaracağım inşallah. Şöyle göstereyim. Güzel günlerde büyütsünler hepsi de. Allah'ın izniyle. Havalar soğumaya başladı. Haliyle soğuk, yağış olunca bunların videosunu çekmekte gerçekten zorlandım. Ben şimdi bunların paketlemesini yapacağım. Topraklarından arındıracağım. Yağmur yağmasına bakın. Bazısı kuru, bazısı daha yeni yeni kuruyor. Topraklarını temizleyeyim, paketlemesini yapayım. Yarın kargoya çıkartacağım arkadaşlar. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Şu güzelliklere de şöyle bakın.